Meteo Heroes. Yağmur kullanırız, rüzgar kullanırız, karı kullanırız, bulutların toplanışına bak. Gök gürültüsünü dinle, şu şimşeğe bak. Sıcaklığı bile değiştiririz, işte bu çok ilginç. Gezegeni kurtarır, birlikte çalışır, birbirine yardım eder. Meteo Heroes. Kirlilikle savaşır, ülkeyi kurtarır, bu bizim görevimiz. Meteo Heroes. Heroes. Gezegeni kurtarır, birlikte çalışır, birbirine yardım eder. Meteo Heroes. Kirlilikle savaşır, ülkeyi kurtarır, bu bizim görevimiz. Meteo Heroes.
Vay be, hava ne kadar rüzgarlı.
Oh.
Şuna bakın.
Aa!
Çok havalı ama galiba bugün dışarı çıkamayacağız.
Bilemiyorum. Angelita'nın dışarı çıktığı belli. Ne diyorsun Angelita? Dışarıda hava nasıl?
Ne? Hayır, ben bugün dışarı çıkmadım.
Nasıl olur? Peki ya saçın? Saçlarını ancak rüzgar böyle karıştırabilir.
Bu beğenilen bir saç kesimi. Çok teşekkür ederim.
Hı?
Dışarı çıkamayacaksak ne yapabiliriz? İçeride kalmak çok sıkıcı. Ha?
Akşam yemeğine çok güzel bir şey yapmam için bana yardım eder misiniz?
Evet.
Çok iyi. Mutfakta beceriklisiniz. Pigu, yüzgeçlerini ançüezlerden uzak tut. Pizzaya koyacağız.
Pigu.
Oh, pekala.
Pigu pi.
Ama sadece bir tane yiyeceksin. Oh, hey! Mutfak robotum nereye gitti?
Bir de şurayı değiştirdik mi? Tamam.
Sence ismi ne olsun?
İsmi Şef Botron D iki.
Peki C B T D iki kime karşı savaşacak?
Garlock'a karşı kötü nefes robotu. Hayal ediyorum. Acılı bir destan. Yemek savaşları.
Ha? Olamaz. Bir şeyler yap Adam. Kumandayı bana ver.
Bu dağınıklığın sebebi siz misiniz?
Çocuklar, sizden yardım isterken kastettiğim şey bu değildi.
Şey, üzgünüm.
Tamir edilemeyecek kadar kötü değil.
İşte oldu.
Pizza hamuru var ya, bu da pizza pastası işte.
Dikkat dikkat. Meteo Heroes'un dikkatini.
Tam zamanında.
Dönüşüm zamanı.
Termo.
Nubes. Nix.
Ventum.
Pluvia.
Fulmen.
Meteo Heroes. Dünyayı kurtarıyor.
Santana rüzgarı.
Dikkat dikkat.
Merhaba. Aslında bugünkü alarm önlem amaçlı. Size Güney Kaliforniya'da esen çok güçlü bir rüzgardan, Santa Ana rüzgarından bahsedeceğim.
Vay, Santana mı? Ünlü gitar sanatçısı. Adını bir rüzgara verdiklerinden haberim yoktu.
Santa Ana, Santana değil.
Santa Ana rüzgarı sıcak ve kurudur. Hızı saatte iki yüz seksen kilometreye ulaşabilir. Nevada çölünden esmeye başlar. Sierra Nevada dağlarının üstünden sıcak kuru rüzgarı taşır ve genelde orman yangınlarıyla önüne çıkan her yeri yok eder.
Çoğu zaman yangınlar insanların ihmali ve dikkatsizliği sonucu başlar.
Ve Santa Ana rüzgarı estiğinde alevler kontrolsüzce yayılır.
Santa Ana mevsimi yaklaşıyor ve rüzgar şimdiden şiddetlendi. Bu yüzden gidip yangınların başlamasına nasıl engel olabileceğimize bakalım.
Bu görevde kararımız Pluvia ve Nubes'i Malibu'ya göndermek.
Oo, Malibu. Bütün film yıldızlarının yaşadığı yer. Aa, onunla tanışabilirim. En sevdiğim şarkıcı Diego Bonito.
Meteo tamam.
Hazır. İstikamet Kaliforniya.
Hiper Meteo bandı.
Vay canına, Hollywood'a geldik.
Fotoğraf çekelim. Güzel. Çok güzel çıktı.
Hollywood dikkatinizi dağıtmasın kızlar. Gördüğünüz, hissettiğiniz gibi rüzgar şiddetleniyor.
Arızalı elektrik kabloları tespit ettim. Tehlikeli olabilirler ve rüzgar güçlenince yangın çıkarabilirler. Onları bulmalıyız.
Tamamdır.
Uçan bulut. Acaba bu villalardan hangisi Diego Bonito'nun villası?
Sana kolaylıklar dilerim. Ünlüler hayranlarının evlerini öğrenmesini istemezler.
Ha? İşte orada. Ve şu anda evde. Oo. Oh. Beni böyle görmesine izin veremem.
Bunu yapamayız Nubes.
Çok hızlı bir merhaba, söz veriyorum.
Tamam, sadece bir saniye.
Oo.
Ah, ah ne tatlı. Ah.
Hey, siz kimsiniz?
Özür dileriz Bay Bonito. Şimdi gidiyoruz hemen.
Ben hayranınızım. İmzalı fotoğraf istesem.
Al bakalım. Şimdi izninizle uykuma devam etmek istiyorum çocuklar.
Ah. Ama bu gerçek imza değil, bu damga.
Ha?
Aa.
Ee,
Kızlar, kaybedecek zaman yok. Rüzgar hızlanıyor.
aa, bu rüzgar. Uyuyamazsam mutsuz oluyorum. Anti rüzgar bariyerimi deneme zamanı.
Ha?
İyi geceler.
Ha?
Aa.
Kızlar, sorunun yerini bulabildim.
Ha?
Şu anki yerinize çok yakın. Size konum gönderiyorum.
Hey, hemen yandaki villadaymış.
Vay vay vay, bakın burada ne var?
Doktor Makina'nın villalarından biri. Ha?
İzinsiz kaçak hat çekilmiş. Bu çok tehlikeli. Kıvılcımlar bir yangına sebep olabilir.
Ne? Bu da ne böyle? Neden benim villamla uğraşıyorlar? Ellerinizi izinsiz elektrik bağlantımdan çekin. O kaçak bir başyapıt, yüksek riskli teknoloji. Hala burada ne işiniz var? Toz mu alıyorsunuz?
O kablonun bağlantısını bir an evvel kesmeliyiz.
Bulut şekli.
Aa! Her şey yolunda uçan bulut.
Bak, Bonito tehlikede.
Onu bana bırak. Sen elektrik kutusunu hallet, yoksa rüzgarla alevler kontrolden çıkacak.
Meteo tamam.
Hirojet! Sağanak yağmur!
Hey, ne?
Ha?
Aa!
Korkmayın Bay Bonito, yardıma geldik. Meteo Heroes gücü! Sağanak yağmur! Ha? Hmm. Ve şimdi sen ve ben. Ve sağanak yağmur!
Yaşasın. Teşekkür ederim.
Ah, yapamıyorum. Rüzgar çok güçlü. Bunlardan hangilerini indirmem gerekiyor?
Dur. Robotlar, Devreler ve Baba Şakaları dergisinin son sayısında bununla ilgili bir yazı okumuştum. Bekleyin. Hemen getiriyorum. Nerede bu? Burada olmalıydı.
Oh.
İşte burada. Buldum. Evet. Yangın durumunda elektriği kesmek için mavi ve yeşil kolları indirmeniz gerekiyor.
Bana hepsi mor gibi geliyor. Dokunamıyorum. Aşırı ısınmışlar.
Biraz soğutalım.
Ne yapabilirim? Buldum. Bulut şekli.
Meteo tamam. Ha? Nubes, yukarı bak.
Makulanları yakalayın.
Makulanları yakalayın.
Uçan bulut, yukarı çıkalım.
Su küreleri.
Aslında rüzgar şimdi işimize yarayacak. Biraz daha sağa. Tam orada dur. Evet, çok iyi. Meteo Heroes gücü. Bulut şekli. Hiç bulut elektriğini tattınız mı?
Su küreleri.
<laughs>
Yaşasın. Teşekkür ederim. Küçük evimi kurtardınız.
Görev tamamlandı.
Ah, size gidiler. Malibu size göre değil. Hepinizi bir volkanın içine göndereceğim. Sizi havaya uçuracağım.
Uh, anlaşılan Santa Ana rüzgarı sakinleşmeye başladı.
Davranışım için özür dilerim. Biz yıldızlar uyuklarken huysuz oluruz. Size nasıl teşekkür edebilirim?
Gerçekten imzalı bir fotoğraf olabilir.
Nubes ve Pluvia'ya içten alev alev teşekkürler. İmza Diego Bonito, Büyük Meteo Heroes hayranı. Mı? <laughs>
Dikkatli ol Diego. Her an bir yangın çıkabilir. <laughs> Ve yeri gelmişken fotoğraf zamanı.
Yaşasın! Gördünüz değil mi? Hava koşullarına her zaman saygı göstermeli, güvenlik kurallarına ve uyarılara uymalıyız. Yoksa birdenbire yangınlar ortaya çıkabilir.
Özellikle de Santa Ana güçlü estiğinde. O zaman dışarı çıkmamak daha güvenli olabilir. Unutmayın, önlem almak her zaman çok önemli.
Ne güzel bir pasta.
Yemek isteyen var mı?
Ben isterim. Leziz olduğuna eminim. Gerçekten tuhaf bu şey. Ve güzelmiş. Yemek siparişi vermeye ne dersiniz? Paket servisi olur.
Demek rüzgarın ne kadar hızlanabileceğini merak ediyorsun. Dünyada kayıtlara geçen en yüksek rüzgar hızı saatte üç yüz yetmiş iki kilometredir. Evet, çok haklısın. Formula bir arabasından bile daha hızlı. <laughs> Arkadaşlar unutmayın, içeride ya da dışarıda sakın ateşle oynamayın. Bu çok ama çok tehlikelidir.